Merhaba arkadaşlar, Örgü Rehberim kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine çok güzel, farklı, çok çok güzel bir model anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Alize Süperlana tığ kullanacağım. Modelim çok güzel arkadaşlar. Yapımı da yine bir o kadar kolay. Yelek, şal, atkı ne isterseniz yapabilirsiniz. Hemen başlamak istiyorum. 2 numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle öreceğiniz yelek, şal, atkı için şöyle ölçerek ona göre zincirinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi size gösterecek kadar biraz zincir çekiyorum. Bu modeli sipariş alıp örüp satabilirsiniz de arkadaşlar. Çok da sipariş alırsınız bu modelden. Çok harika ve güzel bir model. Şöyle yeter sanırım. Şimdi arkadaşlar dördüncü zincirimin içine bakın 3 zincir atlayıp 1 2 3 dördüncü zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Hemen tekrar yanına yine ikili trabzan yapıyorum. Her zincirin içine ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Her zincir yuvasının içine batarak bu şekilde sıramı dolduruyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim ve geriye dönüyorum. Hemen bir değil ikinci yuvanın içine ikili trabzan, tekrar yanına ikili trabzan, tekrar yanına zincir dahil 4 tane ikili trabzanım oldu arkadaşlar. Ve 1, 2 tane zincir çekiyorum. İpimi biraz uzatarak şöyle alıyorum arkadaşlar.
Şöyle çektiğim şunu da sayıyorum arkadaşlar. 1, şu çektim ya ilmeği şöyle. O 1, tekrar buradan geçirip 2, 3, 4, 5, 6, 7. Böyle 7 seferde çektiğim fıstık yapıyorum. Ve ipi tutmadan hepsini birlikte şöyle topluyorum. Ve şimdi 1, 2, 3, 3 tane yuva atlayıp 4. yuvanın içine ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane yuva atlayıp 4. yuvanın içine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Ve 1, 2 zincir çekiyorum. 1, sayıyorum şimdi. Fıstık yapıyorum arkadaşlar ve bu şekilde bakın alarak 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 seferde çektiğim fıstığımı hepsini toplayarak bir zincir çekiyorum. Ve yine 1, 2, 3 yuva atlayıp 4. yuvaya ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip 1, 2, 3, 4. yuvaya tekrar yine trabzan yapıyorum. Yine 1, 2 zincir çekip yine aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Böyle sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonundayım arkadaşlar. Fıstığımı yaptım ve 4 tane trabzanla yine sıramı bitiriyorum. Arkadaşlar burada fazla gelirse şu kısım alttaki trabzanlar kesip uçlarını bağlayarak içine saklayabilirsiniz. Çok az kalırsa arka tarafına da dikebilirsiniz. Şöyle zincir içine batarak yine trabzan yaparak bitiriyorum. 4 trabzanla başladım, zincirim dahil. 4 trabzanla bitirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm. Hemen bakın ikinci yuvaya, zincirin dibindekine değil arkadaşlar. Yine 4 tane şöyle trabzan yapıyorum.
Şimdi 1, 2, 3, 4 tane yine zincir çekiyorum. Hemen şu fıstığı atlayıp şuraya geliyorum arkadaşlar. Trabzanın tepesine bir trabzan daha yapıyorum ikili. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yine fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 seferde çekmiş olduğum fıstığımı yapıyorum ve şöyle bağlıyorum. Hemen şöyle yanındaki trabzanın tepesine gördüğünüz gibi yine batarak trabzan yapıyorum. Fıstığın üzerindeyim ve yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen fıstık sonrası trabzanın tepesine yine batıyorum. Onu ikili almaya bakıyorum arkadaşlar. Trabzanın tepesine şöyle bakın. 1, 2 zincir çekiyorum ve yine fıstığımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen yandaki trabzanın tepesine yine geliyorum. Yine şöyle ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve yine sıra sonuna kadar, zaten sıra sonuna da geldim arkadaşlar. Bakın fıstık tepelerinde 4 zincir çekerek hemen karşı trabzanın tepesine geçiyorum. Yani model çok basit. Özellikle çeyizlik yelek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Gerçekten harika ve değişik bir model. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve yedili fıstığımı yine bu şekilde topluyorum.
Yani zincir geldiği zaman arkadaşlar trabzanın tepesine fıstık topluyorum ve karşıya hemen trabzanla geçiyorum. Ve fıstık geldiği zaman da 1, 2, 3, 4 zincir çekerek hemen böyle karşıya geçiyorum arkadaşlar. Başlangıç ve bitişlerde hep 4 tane zincir dahil başlangıçta 4 tane trabzanım oluyor. Ve bu şekilde arkadaşlar modelim çok çok basit. Ben de birkaç sıra daha örüp hemen yükseltip dönüyorum. Evet, modelimi biraz daha yükselttim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet harika ve şık duran bir model. Videomu beğenip paylaşmayı ve ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.